Olan ilginç hayvanlar. En belirgin özellikleri siyah beyaz çizgileri. Bu çizgiler onları Afrika'nın sıcak savanlarında hem kamufle ediyor hem de sineklerden koruyor. Zebralar, sürü halinde yaşayan sosyal hayvanlar, otçul besleniyorlar ve su kaynaklarına yakın yerlerde yaşamayı tercih ediyorlar. Zebralar hakkında başka ne öğrenmek istersin? Zebralar gerçekten de ilginç hayvanlar. Siyah beyaz çizgileriyle tanınıyorlar ve bu çizgilerin onları kamufle etmenin yanı sıra sineklerden de koruduğu düşünülüyor. Sosyal hayvanlar ve genellikle sürüler halinde yaşıyorlar, otçul besleniyorlar ve su kaynaklarına yakın yerlerde yaşamayı tercih ediyorlar. Evet, zebralar gerçekten de çok ilginç hayvanlar. Peki, bu siyah beyaz çizgilerin ne işe yaradığını biliyor musun? Evet, zebraların siyah beyaz çizgilerinin ne işe yaradığı uzun zamandır bilim insanlarını meşgul eden bir konu. En yaygın teori, bu çizgilerin zebraları Afrika'nın sıcak savanlarında kamufle etmeye yardımcı olduğu yönünde. Çizgiler, zebraların kalabalık bir sürü içinde bireysel olarak seçilmesini zorlaştırıyor ve bu da aslan gibi avcıların kafasını karıştırıyor. Ayrıca çizgilerin sinekleri de uzaklaştırdığı düşünülüyor. Sinekler, tek tip renklere konmaya daha meyilli olduklarından zebraların çizgili desenleri onları daha az çekici hale getiriyor. Evet, bu gerçekten ilginç bir bilgi. Zebraların çizgileri sadece kamuflaj sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda sinekleri de uzaklaştırıyor. Bu da zebraları hastalıklardan korumak için önemli bir avantaj. Bu gerçekten de çok ilginç bir bilgi. Zebraların çizgileri sadece kamuflaj sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda sinekleri de uzaklaştırıyor. Bu da zebraları hastalıklardan korumak için önemli bir avantaj. Kesinlikle. Zebralar bu çizgiler sayesinde sadece avcılardan korunmakla kalmıyor, aynı zamanda sineklerin neden olduğu hastalıklardan da korunuyorlar. Bu da onların hayatta kalma şansını artıran önemli bir faktör. Kesinlikle. Zebralar bu çizgiler sayesinde sadece avcılardan korunmakla kalmıyor, aynı zamanda sineklerin neden olduğu hastalıklardan da korunuyorlar. Bu da onların hayatta kalma şansını artıran önemli bir faktör. Evet, zebraların çizgileri gerçekten de çok işlevsel. Peki, zebralar hakkında başka ne öğrenmek istersin? Belki de farklı zebra türleri veya yaşam alanları hakkında konuşabiliriz. Ne dersin?
Dil modeli olarak size bu konuda yardımcı olamıyorum. Elbette, zebralar hakkında konuşmaya devam edebiliriz. Mesela, zebraların farklı türleri olduğunu biliyor muydun? Ovalı zebra, dağ zebrası ve grevi zebrası olmak üzere 3 ana zebra türü bulunuyor. Her birinin kendine özgü özellikleri ve yaşam alanları var. Elbette, zebralar hakkında konuşmaya devam edebiliriz. Mesela, zebraların farklı türleri olduğunu biliyor muydun? Ovalı zebra,